Merhaba değerli arkadaşlar. Bu dersimizde Sait Faik Abasıyanık ve Oğuz Atay hikayeleriyle bilinen Sait Faik Abasıyanık'la başlayalım. Lise yıllarında şiir ve hikaye yazarak edebiyat hayatına başlamıştır. Getirdiği biçim ve içerik yeniliğiyle modern Türk hikayeciliğinin öncülerinden olmuştur. Sait Faik'in eserlerinin farkı arkadaşlar durum hikayesi biçiminde yazmıştır. Durum hikayeciliğinin Türk edebiyatındaki en önemli temsilcisi Sait Faik'tir diyebiliriz. Hikayelerinde konu ve olay ikinci planda kalır. Kişilerin ve nesnelerin anlık durumlarını tasvir ettiği hikayeler yazmıştır. İlk hikayelerinde çocukluk ve gençlik yıllarına ait gözlemlerini, sonrakilerde ise yaşadığı şehirlerdeki yaşamı anlatmıştır ve hayatının büyük çoğunluğunu İstanbul'da geçirdiği için arkadaşlar hikayelerinin çoğunluğu İstanbul'da geçmektedir. İstanbul hikayecisi olarak anılan yazar, hayatının geçtiği İstanbul ve Burgazada'daki balıkçıları, deniz insanlarını, yoksul insanları, kahvehaneleri ve buradaki insanların dünyalarını hikayelerinde anlatmıştır. Bir insanı sevmekle başlar her şey diyerek insana, doğaya, topluma karşı daima sevgiyle yaklaşmıştır. Sade, yalın bir Türkçe ile yazdığı eserlerinde samimi, sıcak bir anlatımı vardır. Arkadaşlar, ben sizler için Sait Faik'in eserlerini aklınızda tutabilmeniz için bir cümle oluşturdum. Küçük bir hikaye şeklinde birkaç cümle oluşturdum. Şimdi onlara bakalım. Bunu arkadaşlar küçük bir hikaye gibi aklınızda tutun. Kırmızıyla yazılmış olanlar Sait Faik'in eserlerinin isimleri. Lüzumsuz Adam mahalle kahvesinde az şekerli bir semaver çayı içerken dışarıdan müthiş bir tren geçti. Tren geçince sarnıcın önündeki havuz başındaki son kuşlar havadaki bulutlara doğru uçtular. Bunu bu şekilde bir anı tarif eder gibi aklınızda tutarsanız arkadaşlar Sait Faik'in eserlerinin bir kısmını kolay bir şekilde ezberlemiş olursunuz. Oğuz Atay edebiyatımızda postmodernizm akımının öncüsüdür. Postmodernizm edebiyatta, mimaride ve plastik sanatlarda, yani heykel sanatında, vesaire ortaya çıkmış olan bir akım arkadaşlar. Post kelimesi ek, sonra anlamına gelir. Modernizmden sonra, modernizme ek olarak gibi bir anlamı var kelimenin. Birkaç özelliğinden bahsedersek arkadaşlar, postmodernizmde dil oyunları çok önemlidir. Zaman ve yer ikinci planda kalır. Ve önemli olan postmodernizmde en önemli şey arkadaşlar, klasik romandaki gibi olay örgüsü üzerine kurulu değildir. Metinlerin iç içe geçmesi, geçmişe dönüşler, geri dönüşler görülür. Klasik romandaki gibi alışılmış sonlar bulunmaz. Sonlar genellikle belirsizdir. Romanın içinde farklı edebi türlerden yararlanılabilir ve arkadaşlar yine klasik romandan farklı olarak gerçek yaşamdaki kişilerle hayali kişiler, masal kahramanları bir arada verilebilir. Yani klasik romandan tamamen farklı, yepyeni bir akım olduğunu söyleyebiliriz. Birazdan Oğuz Atay'ın eserlerini incelerken daha iyi anlayacaksınız. Oğuz Atay romanlarında toplumsal değerlerle çatışan, kent yaşamının kalabalığında yalnızlaşan aydınların dramını alaycı bir tutumla ele almıştır. Postmodernizmin içerisinde ironi de yer alır zaten arkadaşlar. Batılı modern roman tekniği ve farklı anlatım biçimleriyle dikkat çekmiştir. Birazdan göreceğiz. Eserlerinde iç konuşmalar, hayal gerçek çatışmasının iç içe olduğu karmaşık bir anlatım vardır. Bunlar postmodernizm akımının özellikleri arkadaşlar ve onun eserlerinde vardır. Geleneksel roman anlayışıyla ve insanı ezen toplumsal değerlerle alay etmiştir. 1970'te yazdığı ilk romanı Tutunamayanlar ile Türk Edebiyatı'nda modern ve postmodern tarzda eser veren ilk yazar olmuştur. Yani postmodern roman deyince aklımıza Oğuz Atay gelecek arkadaşlar. En önemli eseri Tutunamayanlara göz atalım. Bu eserin kahramanları Mühendis Turgut Özben, Selim Işık, Metin, Esat, Günseli ve Süleyman Kargı. Genç bir mühendis olan Turgut Özben, üniversitedeyken yakın arkadaşı olan Selim Işık'ın intihar ettiğini öğrenir. İntiharının nedenlerini araştırmaya başlar. Onun notlarını, günlüklerini okur ve insanlardan onun farklı yönlerini öğrenir. Bu araştırmalar sırasında kendini ve yaşamını da sorgulamaya başlar. Sonunda anlar ki Selim düşünen ve sorgulayan biridir. Toplumla ve toplumsal değerlerle uyuşamamış, bu yüzden intihar etmiştir. Yani Selim tutunamamıştır. Turgut kendisinin de bir tutunamayan olduğunu fark eder, evinden ayrılır, bir trene biner ve gözden kaybolur. Yani burada Evinden ayrılıp trene binmesi toplumdan, toplumun değerlerinden kaçış olarak değerlendirebiliriz arkadaşlar. Ve bunu Oğuz Atay'ın kendi hayat görüşünü de yansıttığını söyleyebiliriz. Bu roman ele aldığı konu, konuyu işleyiş biçimi, iç monolog gibi yeni anlatım tekniklerini kullanması açısından çok önemli arkadaşlar. Eserde güçlü bir ironi ile yazar mensup olduğu çevrenin eleştirisini de yapmış. Söylediğim gibi kendi hayata bakış açısını da vermiş ve kendini farklı hissettiği çevrenin eleştirisini de yapmış. Bir diğer eseri Tehlikeli Oyunlar. Roman yine teknik yönden tutunamayanlara benzer. Yani postmodern özellikler gösterir arkadaşlar. Hikmet Bey'in Gecekondu'daki yatağında geriye doğru hatırlamaları, bakın bu da postmodernizmin bir özelliği. Geriye doğru hatırlamaları romanın konusudur. Bu da konu olarak ilginç bir roman arkadaşlar. Hikmet eşi Sevgi'den ayrılmış, bu gecekonduda yaşamakta ve hayatını oyunlaştırmaktadır. Yani tiyatrolaştırmaktadır. Hayatını bir tiyatro gibi yaşamaya karar vermiş ve gelip bu gecekonduyu tutmuş arkadaşlar. İçinde yaşamaktadır. Gecekondu semtindeki komşuları Nurhayat Hanım, Hüsamettin Bey'dir. Hikmet oyununu yani tiyatrosunu tamamladıktan sonra komşularını yemeğe çağırır ve burada yapacaklarını onlara anlatır. Daha sonra da intihar eder. Gördüğünüz gibi çok ilginç, değişik bir konusu var. Konu olarak da anlatım olarak da oldukça değişik bir eser Tehlikeli Oyunlar.